Merhabalar efendim, klinik günleriniz nasıl geçiyor?
Durakladı ve konuşmadan önce kameraya baktı. Çok siyasi. Yeni doğdum yarın sor. Ağır konuştu, dikkat ederseniz yayını anında kesiyorlar.
Merhabalar efendim, klinik günleriniz nasıl geçiyor?
Durakladı ve konuşmadan önce kameraya baktı. Çok siyasi. Yeni doğdum yarın sor. Ağır konuştu, dikkat ederseniz yayını anında kesiyorlar.
Merhabalar efendim, klinik günleriniz nasıl geçiyor?
Durakladı ve konuşmadan önce kameraya baktı. Çok siyasi. Yeni doğdum yarın sor. Ağır konuştu, dikkat ederseniz yayını anında kesiyorlar.
Merhabalar efendim, klinik günleriniz nasıl geçiyor?
Durakladı ve konuşmadan önce kameraya baktı. Çok siyasi. Yeni doğdum yarın sor. Ağır konuştu, dikkat ederseniz yayını anında kesiyorlar.